Merhabalar, bugün Design Linked List sorusunu çözeceğiz. Yani bu soru yapmak için Linked List'in ne olduğunu bilmek lazım. Ben e, çok kısa soruyu çözerken anlatacağım. Ama tabii ki Linked List'i bilmeden bu sorudan hiçbir şey anlamazsınız. Onu söyleyeyim. Bizim amacımız zaten Linked List'i anlatmak değil. LeetCode'daki soruyu çözmek, soruyu çözüm aşamalarını nasıl yapıyorum falan filan. Şimdi bu soruda bizden istenen indekse göre getir, başa ekle, sona ekle, indekse ekle, verilen indekse ve indeksten sil. Dört tane kodumuz var. Şimdi bu bizim linked list dediğimiz şey düğümlerden oluşuyor, değil mi? Düğümümüz var. Bu düğüm sonrakini gösteriyor. Sonrakini gösteriyor falan filan. Bu düğümün içinde de sayılar var. Ve sonrakini gösteren yeni bir düğüm var. İki yapısı var yani. İlk başta bunu anladık. O zaman bizim bir düğüme ihtiyacımız olduğunu anladığımıza göre hemen düğüm sınıfımızı yazalım. Neye ihtiyacımız var? Int value, bak node diyorum ama class int value ve bir sonrakini tutacak değer. Ve bir tane constructor'a ihtiyacımız var. Constructor'ımızda ise bu node'un değerini tutacak. Sonra bağlayacağız. Adı üzerinde bağlı liste. Int value diyelim. Tamam. This value value eşit. İlk yapımızı oluşturduk. Şimdi bizim bu linked liste işlemlerimizi yapabilmemiz için ise bizim başımız ne ve sonumuz ne onu bilmemiz lazım. Mesela başımız bu head, sonumuz da bu tail, kuyruğumuz. Bunu bilmemiz lazım. Ki ve biz indeks tabanlı bir şey yapacağımıza göre mesela üçüncü yere ekle. Üçüncü yere ekle. Tamam, sen buraya kadar gidersin ama bu indeks ya altı derse bana soruda, e ben size'ı da bilmem lazım. Çünkü çakışıyor mu çakışmıyor mu? Bu da önemli bir detay. Ee, o zaman linked liste bana lazım olanları kabaca çıkardık. Ne ihtiyacımız varmış? Başa, sona ve tabii ki uzunluğa. E ilk başta bunlar null olacağına göre hemen null değerini verelim. Tamam. E size'ımız da ilk başta tabii ki sıfır. Tamam. Şimdi indeks tabanlı getirmeyle başlayalım. Şimdi bizim bu indeksimiz sıfırdan küçük olursa ne olur? Hata.
Peki bu indeksimiz size'a eşit veya büyük olursa ne olur? Hata. Değil mi? Çünkü size'ımız bir, iki, üç, dört, beş, altı diye artarken indeksimiz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Yani altıyı görünce bu indeksten büyük. O zaman artması lazım. Yani bunu işte koddan atması lazım. Tamam. Şartımızı sağladık. Gerisi benim o indeksteki elemanı bulmama kalıyor. Onu da şu şekilde yapacağız. İlk başta baştaki elemanı alıyorum. Şöyle düşünelim. bir, iki, üç, dört ve ben üçüncü indekstekini istiyorum. Tamam mı? üçüncü indeksteki değil. Bu ikinci indeks oluyor aslında. İkinci indekstekini istiyorum. Ben yedi aldım. Buna temp verdim. Sonra bir sonra arttırdım. Sonra bir sonra arttırdım. E, temp onu buluyor. Bulduktan sonra değerini döndürüyor. Bu kadar. Ee, o zaman bizim kodumuz i eşittir sıfır, i küçüktür index, i artı artı, temp de her zaman bir sonrakini gösterecek şekilde arttı. İndeksi bulunca ise bize değeri döndürdü. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Bu gayet basit bir koddu. Başa eklemede de hiçbir sıkıntı yok. Şimdi başa eklemede şöyle bir sıkıntımız olabilir. Bu liste hiç, yani daha hiçbir eleman olmayabilir. İlk başta bunu düşünelim. Size'ımız sıfır olabilir. E, sıfırsa bizim yeni bir node oluşturacağız yukarıda. Node, node, new node value diyelim. Bu çizelim. Tamam. Bizim başımızda aynı, sonumuzda aynı. Tamam. Diğer durumda ise else. Başa eklemiyoruz. Şöyle düşünelim. bir, iki, üç var. Yeni eleman ekleyeceğim ise dört. Ben dördü başa eklemek istiyorum. Tamam. Ben şöyle yapsam yeninin sonrasına bu birim head ya. Bu head'i versem. Tamam. Yeni elemanım ne oldu? Bu yeniyi gösteriyorum. Yeninin sonrasıyla beraber şöyle bir yapı oluştu. Ama benim head'im biri gösteriyor. E ben head'imin dördü göstermesini istiyorum. O zaman head'imi yeni yapıyorum. Bu da gayet basit. O zaman yapalım. Node next head yeni başımsa artık node oldu ve size'ım bir arttı. Şimdi sona ekleme kodu tamamen çok benzer bir kod olduğu için direkt bunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şuraya kadar hiçbir sıkıntı yok ama şurası aynı değil.
Şimdi yine gelelim. bir, iki, üç olsun. Bu sefer dördü sona ekleyeceğim. Bu benim tail'im, değil mi? Bu da benim head'im. Şimdi şöyle yapsam. Bu tail'in next'ine ben dördü versem. Tamam. Yeni yapım ne oldu? bir, iki, üç, dört oldu. Sıkıntı var mı? Yok. Ama tail'im neyi gösteriyor? üçü gösteriyor. E tail'imin dördü göstermesi lazım. Artık tail'im yeni oldu. Bu kadar basit. O zaman geliyorum. Tail next node tail node. Sonra eklemede de hiçbir sıkıntı yok. Asıl olayımıza geldik. Index tabanlı eklemeye. Şimdi bizim yukarıda bir kodumuz vardı. Direkt şunu alalım. Şuraya kadar. C T R L C, C T R L V, C T R L V. Tamam. Şimdi şurada büyük eşittir olmayacak. Bunun nedeni biz sonuçta bizim beş elemanlı bir şeyimiz var. Biz altıncı yere de ekleyebiliriz, büyütebiliriz. Onun için size kadar olabilir. Değil mi? Anlatabildim değil mi? Yani şunu demek istiyorum. Bizim bir, iki, üç indeksimiz ikiye kadar. Ama ben üçüncü indekse de, yani şuraya da bir şey ekleyebilirim. Değil mi? Ama üçüncü yerdeki eleman olmadığı için getiremem. Onun için orada büyük eşitti. Burada ise büyüktür. Bu kadar. Ondan sonra bu indeksimiz sıfır olabilir mi? Olabilir. E sıfırsa biz ne yapacağız? At, at, head ekleyeceğiz. Ve kodumuz bitti. Çık koddan diyorum. Ee, diğer durumumuz ne? Diğer durumumuz bizim indeksimiz son sona da ekleyebilir değil mi? Yani sonun bir sonrasına da ekleyebilir değil mi? Bu da olabilir. E ben bu durumda ne diyeceğim? Value ve çık diyeceğim. Çık diyeceğim. Bu iki durumda değil. Ortada bir yere ekleyeceğiz diyelim. Tabii ki yeni node'umuzu oluşturacağız. Buna value'muzu verdik. Tamam. Şimdi gelelim. Döngüyle indekse kadar temp'i bulduk. bir, iki, üç, beş olsun. Ben dördü bu orta yaptım. Geldim temp'i buldum. Ne diyeceğim? Bu temp'in next'inde ne var? beş var. Tamam. Ben bu temp'in next'ine dört versem bu beş gider. bir, iki, üç, dört olur. Bu olur mu? Olmaz. O zaman ben bu temp'in next'ine dört ve beş vermem lazım. E bunu yapmam için ne yapmam lazım? Bu yenisinin dördün sonrasına beşi vermem lazım. Bu da temp'in next'ini vermem gerekiyor. E temp'in next'ine de yeniyi vereceğim. Bu şekilde yeninin next'ine temp'i verince artık yenimiz dört beş oldu. E temp de üçteydi. üçün sonrası da dört beş. Hiç sıkıntı olmadan çalışır. O zaman bu kodumuzu çalıştırmak için Yine bir. Küçüktür index eksi bir. Bakın dikkat edin. Eksi bir. Niye? Çünkü biz o indeksteki elemanı istemiyoruz. Ondan bir öncekini istiyoruz. Çünkü bir öncekinden sonraki tam o indekste olması için. Gayet anlaşılır. Bunlara sıkıntı yok. Temp temp next. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi dediğim olayı yapıyorum. Temp'in yeninin next'ine temp'in next'ini veriyorum. Temp'in next'ine de yenisini verip size'ımızı bir arttırıyorum. Buraya kadar da hiçbir sıkıntı olmadan geldik. Şimdi geldik silmeye. Ben bunu baştan silebilirim değil mi? Direkt bununla başlayayım. Çok basit bir şey. Head'i bir sağa kaydıracağım. Bu kadar. Ama şöyle bir şey olabilir. Bu head'imiz tek uzunlukta olabilir ve bu sadece bir olabilir. Ben bunu bir sağa kaydırdım, bir sağa null. Tamam. Head'im null oldu. E ama tail'im biri gösteriyor. E ben bu tail'i de null göstermem lazım. O zaman şartım şu. If size eşittir bir ise tail'de tail'de null olur ve size bir eksilir ve koddan çıkarım. Tamam, aksi duruma geldik. Şimdi ben geldim o temp'e kadar. O temp'e, o indeksten bir önceki indeksi bulalım. Bir sonrasını sileceğiz sonuçta. Hemen geliyorum. Şuradaki kodu direkt alayım. Başka bir şey yapmıyoruz zaten. Şöyle aldım. Bir sonrasını buldum. Şimdi araya aradan silmeyi gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş. Ben bu dördü sildim. Ben bu üçe kadar geldim. Bu üçe kadar buldum. Dedim ki bak, senin next'in artık iki next'in. Yani ne oldu? üçtü. bir, iki, üç, beş oldu. Bu kadar basit bir mantık. Bunu da yapalım. Senin next'in artık iki next'in. Tamam. Bir ihtimal daha var. Ben geldim geldim bir, iki, üç, dört ve beş. Ben temp'in burası beşi silmem gerekiyor. Ve null. Evet, şey null diyorum. Ve kuyruğu gösteriyor. E ben böyle bir şeyde yeni kuyruğum dört olması gerekmiyor mu? O zaman diyeceğim ki temp next'im sondaki değeri eşitse benim yeni sonum temp olur. Bu kadar basit bu da. Bunu da yapalım. Şunu şurada yapsak daha iyi olacak.
Temp next tail'se yeni tailim temp'tir. Tamamdır. Başka ne yapabiliriz? Bir de bunun uzunluğunu bir azaltacağız. Büyük ihtimalle çalışacak. Çalışmayacak. Çok uzun sürdü çünkü. Çalıştı. Gönderelim bakalım kodumuz ne kadar iyi çalışıyor. <laughs> yirminci. Şurada bir hata var. Bu hatayı hemen çözmeye çalışacağım. Heh, şunu yanlış yere yaptım çünkü. Dayı sen temp map bir şeyler diyorsun da şuraya koymam lazım. Submit. Çünkü daha temp'in son değerde olup olmadığını bilmiyoruz. Evet, bu çalıştı. İdare edersin. O an çalışıyor muhtemelen, bakalım. O an çünkü bir döngümüz yok. Yani bir döngümüz tek var. İç içe bir döngümüz yok. Hmm, belli iyi. Evet, kodumuz buydu. Gayet geliştirici ve kafa yorucu bir kod. Aslında çok uzun gözükmüyor ama yani biraz kafa yormak lazım. Ki yani ben böyle bir çözüm var mı bilmiyorum. Başka şekilde çözmüş olabilirler. Ben direkt düğüm yapısını koyup çözmek istedim. Başka çözümlere de bakabilirsiniz.